آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا.
Kur'an bayrak alıp hep çıktık yola. FETÖ başımıza oldu şimdi bir bela. Akşamdan başladı camilerde sela. Namus bizim asla temiz olmayız.
Gönüllü koşucular tarafından demokrasi bilinci elden ele taşınan bir demokrasi bilinci elden ele taşınan bir sancak yarışıdır. Sancak koşusu gerçekleşti.
15 Temmuz inandığı değerler uğruna millet olmanın asaletini, birlikteliğini, gücünü gösterdiğimiz demokrasi günüdür. 15 Temmuz'da bu milletin aziz evlatları genlerindeki binlerce yıllık ruhla ve sağduyuyla hareket ederek demokrasisine ve geleceğine sahip çıkmıştır. O gün sokaklara dökülen genç, yaşlı, kadın, erkek bu milletin destansı tablosuydu.
Ben 15 Temmuz'un daha iyi anlayabilmemiz için sizi tarihte bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Yıl 1980. Ülke sağ-sol çatışması içinde. Her gün onlarca gencimiz öldürülüyor. Ben o yıllarda Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenciyim. Okula gitmekten korkuyorum. Zar zor gidebiliyoruz. Çoğu zaman da okul olaylar nedeniyle kapalı. Ve bir sabah 12 Eylül 1980 sabahı askeri darbe oluyor. Asker yönetime el koyuyor. Bizler de müthiş seviniyoruz.
Hiç yargılamadan askeri alkışladık. Canımız kurtuldu, terör durdu diye. Aradan
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.